Ben sosyal medyadaki zorbalıkların bir şekilde önüne geçilebileceğini düşünmüyorum. Bu insanın tamamen kendisinde biten bir şey olduğunu düşünüyorum. Kendi hayatının sorunlarını başkasına yükleyen bir grup var. Kendi hayatında yaşadığı zorlukları atlatamadığı için de bence sırf içerik üreten kişilere yöneliyorlar. Çünkü en kolay onları eleştirebiliyorlar. En kolay onlara öfkelerini saçabiliyorlar. Kişisel hayatlarında eğer birilerine öfke saçmaya veya düşüncelerini söylemeye kalksalar çünkü toplum içinde mimlenecekler. Ama bir fake hesap altında hiç tanımadığı insanları sadece videolarını izlediği için eleştirme hakkını buluyor kendinde. Sonrasında savunduğu şey de ama herkese açık paylaşım yapıyor oluyor. Burada herkese açık paylaşım yapmak herkesin istediğini söyleyeceği anlamına gelmiyor. İnsan hayatında da kendi karakterini kendi belirliyor ve sosyal medyada nasıl görünmek istediğini yine kendi belirliyor. O yüzden o etek giymeseydi, o o saatte işin neydi der gibi herkese açık paylaşım yapmasaydı deniyor. Herkes açık paylaşım yapanlarda değil, zihniyetlerde. Şunu bilin ki içerik üreten kişi bir sabreder, iki sabreder, üçüncü de kendini mahkemede bulur. Yani toplum içinde saygı aslında sosyal medyada da devam etmeli. Hiçbir zaman klavye abisi, ablası olmamanız dileğiyle.